Merhaba, mutlu akşamlar. Süper Lig'in 10. haftasının özetleriyle karşınızdayız. İlk maç Yeni Malatyaspor ve Altay arasında oynandı ve Yeni Malatyaspor'un 2-1'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Cumartesi günü Rizespor Kasımpaşa Spor maçı Rizespor'un 2-1'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Konyaspor ise Kayseri'yi 2-0'lık bir skorla yendi. Gaziantep ve Giresunspor maçı ise tarafların 1-1'lik beraberliğiyle sonuçlandı. Göztepe ise kendi sahasında Trabzonspor'a 1-0 yenildi. Pazar gününe geçiyoruz. Karagümrük ve Hatayspor maçı 1-1'lik beraberlikle sonuçlandı. Antalyaspor kendi evinde Başakşehir'e 2-1 yenildi. Sivasspor Adana Demirspor maçı ise tarafların 1-1'lik beraberliğiyle sonuçlandı. Fenerbahçe ise kendi sahasında Alanyaspor'a 2-1 kaybetti. Fenerbahçe'nin tek golü Serdar'dan geldi. Alanyaspor'un golleri ise Emre ve Efkan'dan geldi. Ve derbiye uzanıyoruz. Pazartesi günü oynanan Beşiktaş-Galatasaray derbisi Beşiktaş'ın 2-1'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Maçta ilk golü Galatasaray adına Cicaldau kaydetti. Ardından 4-5 dakika sonra Beşiktaş kendi golünü buldu ve maçın ilerleyen dakikalarında da Beşiktaş golü buldu ve maç 2-1 sona erdi. Beşiktaş'ın iki golü de Cyle Larin'den geldi. Maçın ilerleyen dakikalarında Galatasaray'ın Mustafa Muhammed'in bir penaltı kullandığını belirtelim. Fakat Ersin bu penaltıyı da kurtardı. Evet, özetler, maç sonuçları bu şekildeydi. Puan durumuna bakıyoruz. Ligin ilk iki sırası değişmiyor. Geçen haftakiyle aynı. Ligin zirvesinde 24 puanla Trabzonspor bulunuyor ve ikinci sırada ise Hatayspor var. Ve Beşiktaş ise ligin ilk 3 sırasında kendine yer bulmayı başarıyor. Son 3 sıraya baktığımızda ise Göztepe, Kasımpaşa ve Çaykur Rizespor'u görüyoruz. Ve gol krallığı yine geçen haftakiyle aynı, gol kralı değişmiyor. Trabzonspor'un oyuncusu Bakasetas 7 golle Süper Lig'in gol kralı. Evet, 10. haftada durum bu şekildeydi. 11. haftada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.